Adımızı girelim. Adımız ne olsun? Milliyet. Ben Türk milliyetçisiyim.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Nerede oynayalım? Premier Lig'de mi oynayalım? Olur. Klasman 1 lan. O kadar iddialıyım yani. 1 milyon euromuz var. Şimdi gelip görüşmeler. Elimize bakalım. Sinan Bolat var. Diyorum Nuri Şahin falan var. Kuare. Başlat maçı.
I'm John Champion, and analysing this game for us is Jim Beglin.
Evet. Hadi 7-8 tane salla.
Hi, John. It's brilliant to be here with this fantastic atmosphere.
O kadar iddialı değilim.
I think
İbrahim Toraman. Bu arada yama indirmedim ya.
Ball in.
Spiker yamasını unuttum onu.
Ya adam olamadık yani, ne yapalım şimdi?
Olosko'nun defansta ne işi var oğlum ya? İbrahim Toraman, Necip Uysal. Ondan pas Manuel Fernandes.
He's got in.
Gördüm orada Almeida'yı.
Now through to Hugo Almeida.
O.
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Offside.
Hay. Olcay, Olcay ilerliyor. Olcay geçti. Olcay. Çek oğlum Olcay. Geçemeyeceksin. Hugo Almeida. Hugo Almeida.
He'll drive it here.
Almeida.
It's a really good try, but no goal.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Amını sikorospu, tövbe estağfurullah ya.
So it was cut out.
Lan ne oluyor lan? Oğlum ne
Nice
Oğlum ne iş lan?
işte?
ball through.
Aha.
Chance.
Aferin lan.
He so nearly exploited that mistake.
Adamsın McGregor.
bit of craft that can make all the difference.
Veli Kavlak, Necip Uysal, Hugo Almeida, Almeida, Almeida,
That key pass.
Going through nicely.
Almeida, Hugo Almeida.
Now the chance.
Amını sikorospu.
Sivok alır onu.
Clever ball. This could be interesting.
Bak. Bak.
It's a volley.
Bak. Ha. Olosko, Hugo Almeida. Gördüm.
Side play it through.
Necip, Necip.
They've done it. At last, we've got the goal we were waiting for.
Gol. Genç takımımızda kimler var? Bunlar kim ya? Allah kahretsin ya. Ulan altı üstü size bir... Nasıl ya? Ya bu ne? Taktik ayarlayabilsem ayarlayacağım da.
I'm John Champion, and analysing this game for us is Jim Beglin.
Hi, John. I'm really glad to be here. Let's hope these serve up a real cracker.
Aynen bura bizim stat. Hadi. Bugün puan alacağım. Kendi evimde. İnşallah.
Yanlışlıkla kaydım hakem o. Faul yok. Offside. Aferin.
Sliding past the defence. A chance here and a goal!
Uy! <laughs>
It's 1-0.
İşte bu kadar be.
An audacious lob.
Allah Allah ya.
And he could have placed that either side, but he chose to go for the lob, and what a good decision.
Abi bu kadar. Yalnız zekaya bak. Yani böyle bir aşırtma golü yok.
Attempted.
Aferin. Allah kahretsin. Olcay ne işin var adamın Neyse Quaresma gelecek. Holosko bir daha şimdi. Holosko.
He can take the shot on here.
Manuel Fernandes.
Manuel Fernandes. Nearly, but in football terms, nearly is nowhere.
Biraz daha da alışıyorum oyuna.
It may have been ambitious, but he came so near to finding the net. I think that's unfortunate.
Alışıyorum oyuna hadi.
Manuel Fernandes. Goal already.
Daha yeni yeni alışıyorum. 2 kere yenildik.
Now Aruna Kone.
Ligde sonuncu. Manuel Fernandes verdi pasını Hilbert. Hilbert'ten Holosko. Holosko, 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 Holosko verdi Hugo Almeida.
Almost 30 minutes into the first half.
Almeida, Almeida. Kaçsana oğlum.
Looking to thread it through.
Ah ya, ha.
It's opened up nicely for him. Oh, he wasn't taking any chances there.
O ne biçim bir şut ya.
Good interception.
Oğlum şu toplara kız gibi vurmayın lan.
Defender, and it's cleared for a throw-in.
Allah Allah, erkek gibi vurun şu topları.
It's cleared away.
Offside o.
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Necip.
Wants to get this forward.
Kaç lan. Aferin.
This could be interesting.
Yürü.
A chance. It's his shot away.
Necip.
No, it's too high.
Gördün mü Necip nasıl koşuyor ya? Aslanım benim be. Otomatik yapıyor bak. Abi bazı oyuncular otomatik araya kaçıyor. Bazıları manuel yapmam gerekiyor. Onu da ben bilmiyorum.
Hugo Almeida. Could be a chance now.
Koş oğlum. Koş. Vur.
He takes the opportunity to shoot.
Ya ne biçim vuruyorsun şu topa?
He waited far too long there.
Yeah, he just gave the defence too much time to regroup.
Allah yanlış tuşa bastım.
In the end, he was forced into rushing it.
Ben daha içe girip vuracağım ya.
Hugo Almeida.
Bunlar uzaktan atamıyor.
Goal so far. Chance. It's a shoot.
İşte bu be.
And it's a really well-taken goal. It's a two-goal lead now. And he owes a debt of thanks to the chance.
Bu oyun böyle oynar. Aferin be. Kaleci be. Topu da ondan çıkarttım. İşte bu kadar ya. Defans yapmayı öğrendiğime göre artık
Got it.
Manchester City'de gelse yenerim. Manchester City'den 6-7 tane yiyeceğimden haberim yok işte.
Manuel Fernandes.
Hadi be. Gördüm Holosko güzel.
The order of the boot apply.
Goes, and it's the end of the first half.
İlk yarıda 2 tane attım bak.
Well, we were expecting this as well.
Gelişme.
There's always a real bite in this fixture.
7'de 4 ne?
The eye.
Olcay'a ben bir daha pas atarsam var ya.
Intercepted.
Olcay'a ne zaman pas atarsam kaybediyorum ben işte.
Now Aruna Kone.
Oy. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Aruna Kone.
Kone midir nedir?
Aruna Kone.
Bak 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 bak. Ne ama İbrahim Taram oğlum alırız. İşte bu be. İşte bu be. Canlarıyla başlarıyla oynuyor aslanlarım. Almeida kaçsana oğlum.
There was a chance to get the ball into the area, but maybe it's gone now.
İlerlesene oğlum. <laughs> Ne mal adam. Bosejo. Faul yapmış zaten.
It was offside there, and the opposition
Offside mi?
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Oğuzhan girdi Veli Kavlak yerine.
approaching the last 15 minutes of the game.
Holosko çıktı, Mehmet Akgün girdi. İlk topla buluşması Mehmet Akgün.
A fine display of slick passing.
Holosko bugün iyi ya.
Ben Watson.
İki maçtır çöptü, bugün iyi.
Angulo Enriquez.
Gerçi bugün takım iyi. Dediğim anda böyle bir şey olması. Aferin lan hocam.
Cross met firmly.
Necip attı Hugo Almeida.
Good chance for the counter.
Ondan pas Mehmet Akgün. Mehmet Akgün at Holosko'ya.
It's a good run he's making.
İşte Hugo Almeida'ya. Almeida. Almeida.
It's opened up nicely for him.
Almeida.
Hugo Almeida
Almeida.
Amını sikeyim.
shoots. They really should have made it 3-0 there.
And he really went for it there. He knew that was the moment when he could have made the tie safe.
Ya at işte be kardeş.
It should have been a 3-goal lead.
Hasan Türk girdi Olcay yerine.
This is their last for me.
Ben onu yerden vurdum be kardeşim be.
He's waiting here. He can take the shot on here.
İşte bu kadar ya.
Yet another goal. They have a 3-goal advantage, and that should be enough.
Hat-trick. Hat-trick Hugo Almeida.
You put
Neyse bir şey demeyeceğim, canın sağ. Canın sağ.
Maloney.
Tayfur Bingöl. Bir saniye. Oğuzhan. Oğuzhan gidiyor. Oğuzhan.
Can he now find a finish?
Oğuzhan.
Possibilities here. Oh, he has scored! They've added another in a matter of
150 milyon euro. Ben ilk 7'ye girerim burada. Quaresma geldi mi? Nasıl takım bütçesi yetersiz? Bir el daha ileriye alalım. Maça kadar ben onu alırım herhalde ya. İyi para katladık zaten şeyden. Gerçi bunlar Avrupa Ligi.